Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Can. Peki Can, iki sorumuz var. Bir, neden elini çırptın? İki, neden uzun süredir video atmıyorsun? <clears throat> Bu soruların ikisinin de cevabından net olarak emin değilim. Lakin birincisi, ee, sesimin kötü geldiğini iddia ediyorsunuz. Çünkü kötü geliyor iddia ediyorsunuz. İddianızda da haklısınız. Ee, o yüzden telefondan ses kaydediyorum. İkincisinin cevabı ise çok fazla iş var sanırım. Hani çok aşırı net cevaplarım yok. Çok fazla iş var. Çok az heves var ve bazen bazı şeyleri ertelemekten sonuç olarak her şeyi erteliyorum. Sonra hiçbirini yapmamış oluyorum. Evet. Evet. Evet, peki ne yapıyorum? Ee, öncelikle yorumlarınız. Çok fazla yorum geliyor. Ee, özellikle depersonalizasyon ve derealizasyon videosuna çok fazla yorum geliyor. Ee, ve bu konu hakkında bir güncelleme videosu çekmek gerekiyor sanırım. Çekeceğim ama o bu değil. Genel olarak bir güncelleme videosu. Güncelleme, Ben ten'deki güncelleme gibi. Ee, Edit'teki Can uğraşmazsan şuraya bir güncelleme koy da hani. Okey. Ee, evet. Ee, beni çok merak edenler de oluyor. Mail atıyorsunuz. Ee, oradan buradan soruyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlarda hani bazıları çok üzgün, bazıları hani kıyasen daha az üzgün ve diğerlerine moral vermeye çalışıyor vesaire vesaire. Ve tavsiye mavsiye istiyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle çok yanlış kişiden tavsiye istiyorsunuz. Hani kelenin ilacı olsa başına sürermiş. Ee, ikinci olarak ee, çok yanlış kişiden tavsiye istiyorsunuz. Ee, çok yanlış kişi kim oluyor? Profesyonel olmayan herhangi bir kişi. Ben değilim. Ben sadece mutsuz bir çocuğum ve siz de benim kanalıma gelip beni dinliyorsunuz. Ee, hani şaşırtıcı. Ben olsam beni dinlemezdim. Lakin teşekkür ederim. Ee, evet, ne diyorduk? Dalıp gidemiyorum ya videodayken. Çünkü ben insanlarla konuşurken çok fazla dalıp gidiyorum ve hani gerek insanların söylediğini gerekse aşırı anlamsız veya alakasız şeyleri düşünüyorum ve insanlara sonra cevap vermeyi unutuyorum veya cevap vermek istemiyorum vesaire vesaire. Lakin videoda bunu yapamıyorum çünkü videoda direkt olarak karşımda değilsiniz ve direkt olarak karşımda olmadığınız için tek bir kişiye saygısızlık denirse saygısızlık yapmamış, yapamam, yapmamış oluyorum ve hani birden fazla kişiye yapmış oluyorum ve birden fazla kişinin de hani gelip, gerçi insanlar da kendi, kendi düşüncelerimle konuşuyorum arkadaşlar. Sizlerle konuşmuyorum şu an. Cümleyi o yüzden yarıda kestim. Whatever.
Kesebilirim burayı ama yüksek ihtimal çok üşenip kesmeyeceğim. Çünkü edit yapmak istemiyorum. Çok üşeniyorum açıkçası ve aşırı iyi bir editçi, editör değilim. Ee, ve bu kadar. Hani uğraşmak istemiyorum birazcık. O yüzden özür dilerim. Um, ne diyecektim? Evet, sen nasılsın diyorsunuz. Arkadaşlar ben nasılım? Um, ben iyi. Her şey kötü gitmiyor. Ama hani genel olarak bir şey olur ve yani bir şey olmasına gerek yok. Genel olarak kendime ve hani insanları ee, kırık ve kirli bir camın arkasından izliyormuş gibi hissediyorum sık sık. Her zaman. Ve hani bir şeyleri sevmek, üzülmek gibi e, doğal insani duygularımı neredeyse tamamen kaybetmiş bulunmaktayım. Ee, lakin kendim hakkında konuşmayı da çok seven birisi değilim. Özellikle hani kişisel hayatım hani hakkında konuşmayı çok sevmiyorum. Duygularım hakkında bazen konuşabiliyorum bir şeyler aktarabilmek için. Lakin kişisel hayatımdan bilgi vermeyi sevmiyorum. Ama siz de hani soruyorsunuz. Abi nasılsın? Abi ee, ODTÜ'de mi okuyorsun? Evet. Fizik mi? Evet. Bunu söylemiştim sanırım. Ee, zor mu fizik? Evet. Ee, kaçıncı sınıfsın? Bitiyor. <laughs> Bitiyor. Evet, bu kadar sanırım. Hani gene sorunuz olursa aşağıya sorun. Belki bunlar hakkında da konuşuruz. Onun dışında yayın açmayı planlıyordum. Yayın açmayı hatta direkt tam açacaktım. Sonra ee, bir şeyler bir şeyler oldu, açmadım. Satranç yayını açmayı düşünüyorum. Ben satranç oynuyorum. Ve aşırı kötü bir oyuncuyum. Yıllar boyu oynadım. Ve hani bir sürü sebepten dolayı gerek benim çalışmam, gerek çalışacak ortamımın olması, gerek çalışacak çıl, ee, imkanların olmaması diyeyim. Ondan dolayı çok kötü bir oyuncuyum. Ben de çok kendi başıma da şey yapmadım. Hani aşırı hiçbir imkan yoktu ama Can Kehribar hani G M oldu falan, yok öyle bir şey. Hani imkan yoktu. Ben de yapmadım, kötü oynuyorum. Yıllar boyu oynadım, kötü oynuyorum. Ama tekrar çalışmaya başladım. Hatta tekrar çalışmaya başladım değil. İlk defa çalışmaya başlamış olabilirim satrancı düzgün bir şekilde. Ve lisansımı yeniledim bugün. Ee, ve Evet, turnuvalara katılacağım. Ee, umarım Türkiye'de çok fazla turnuvaya katılacak vaktim olmaz. Yani çok fazla Türkiye cümleyi yanlış kurdum sanırım. Umarım Türkiye'de çok fazla turnuvaya katılacak kadar Türkiye'de kalmam. Gene yanlış kurdum. Lakin anladınız. Whatever. Ee, evet. Aslında sizlerle de oynayabiliriz. Satranç yayını açıp beraber yenilebiliriz. Belki de siz beni yenersiniz. Belki sizin sayenizde ben birilerini yenerim. Whatever. Whatever ne yani of, küfür ediyorum. Çok fazla İngilizce kelime kullanıyorum. Ee, ve hani buna da kötü bakmıyorum aslında. Bazı insanlar kötü bakıyor ama ben hani nasıl iletişimi, nasıl, nasıl maksimum iletişimi sağlayabileceksek öyle konuşmalıyız. Hani, hani karşıdaki anlayabiliyorsa hani ister İtalyanca konuş, ister Fransızca konuş. Hani karşıdakinin anlayabildiği kadar olay. Hani karşıdakine aktarabildiğin kadar. Ee, o yüzden hani kendime aktarabileceğim en kısa şekilde, en bana rahat gelen şekilde konuşuyorum. Um, <clears throat> ne diyorduk? Evet, satranç. Evet, satranç oynayacağım. Ee, Ankara Elo turnuvasına katılacağım. Tam adını hatırlamıyorum. Ankara nokta nokta Elo turnuvası. Ee, bir aydan az var sanırım. Şubat'ta olması lazım. Şubat'ın başında ya da ocağın son, sonun, sonunda ne abi? Sonunda mı ne? Falan öyle bir şey. Beklerim. Oraya da beklerim. Hani <laughs> orada böyle koca koca oyuncular var. Böyle hani ne bileyim iki bin U K D Elo bir şey var. Yani benim yanıma gelirseniz biraz tuhaf olur ama hani <laughs> gelin bir McDonald's falan yeriz bir şeyler. Ee, onun dışında soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Hani, e, bol bol soru soruyorsunuz ama hani abi iyi misin sorusuna çok bir cevap veremiyorum hani. Ee, veyahut abi hani ne bileyim çok kötüyüm abi dediğinizde hani doktora git diye biliyorum. Bu konu hakkında videonun başında konuştum mu hatırlamıyorum ama konuşmadıysam şunları söyleyeceğim. Arkadaşlar psikiyatra gidin. Psikoloğa gidin. Bir işe yaramazsa bir daha gidin. Bir ilaç işe yaramazsa başka ilaç deneyin. Ee, pozitif bilime güvenin. Bol bol su için, vitaminlerinize çok dikkat edin. Vitaminler çok etkiliyor. Hani çoğunuz vitamin almıyordur yüksek ihtimal. Ee, vitaminlerinize çok dikkat edin. Ee, İyi Hissetmek diye bir kitap var. İyi Hissetmek yeni duygu durum terapisi tarzında bir şey. Onu okuyun. O güzel kitap. Ee, yine tavsiyelerim bunlar sanırım hani. Umarım yardımcı olur birilerinize. Üzülmeyin abi falan. Değmez.
Random bir videoda şarkıya girmemek için çok zor tutuyorum kendimi. Çünkü hani aşırı hızlı dağılan bir yapım var sanırım bazen konuşurken. Hani konuşma çok farklı farklı yerlere gidebiliyor. Ve buradan da video konularına geçeyim. Video çekmiyorum. Neden çekmiyorsun? Bunu da en başta söylemiş ol-, söylemediysem abi atlayın. Unuttum ne dediğimi çünkü. Unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Dilemem. İzlemeyebilirsiniz ama izleyin. Hani fizik işi tutmazsa buradan para kazanırım belki. Ee, <laughs> ne yapıyorum ben ya? Ne dediğimi de tamamen unuttum şu an. Konu aşırı saptım. İzleyin dedim beni. Vitamin dedim. Konu, video konusu. Evet. Ee, bu konu hakkında da videonun başında konuştuğumu bilmiyorum. Bunu da söyledim. Bunu da tekrar ediyorum. Bunu bile tekrar ediyorum. Uf. Bu yüzden metin yazmam gerek. Ben metin yazamıyorum. Aslında hani article'ları, mekanik metinleri çok iyi yazıyorum. Çok hızlı ve kıyasen iyi. O hani ortalamadan yukarı yazdığımı düşünmekteyim. <clears throat> Lakin hani bir konu üzerine aşırı hızlı, aşırı iyi, e, metinler yazamıyorum bu psikolojik konularda veyahut hani tarihi konularda. Çünkü hani benim ilgi alanım psikoloji ve tarih. En azından YouTube'da. E, çünkü hani direkt olarak alanım onlar olmadığı için o konuda hani işime, işime yarayacak kaynakların nerede olduğunu hızlı bir şekilde tespit edemediğim için, yani bilgiye kolay bir şekilde ulaşamadığım için kolay bir şekilde hepsini çekip bir bütün oluşturamıyorum ve sadece kendi fikirlerimden bahsettiğimde de bazen hani gene bu şekilde tekrar ediyorum veyahut aşırı saçma şeyler söylüyorum. Hani videoyu kendim izlesem kendim de kendime karşı çıkarım bazen hani. O yüzden o da zor oluyor. O yüzden bir en azından bir şablon, bir hani takip edebileceğin şeyler oluşturmam gerekiyor. Onun için de hani hangisini istersiniz, ne hangi konuyu istemezsiniz bilmiyorum. Hani postmodernizm hakkında konuşmak istiyorum. Ama hani çok uzun bir konu, açıklamalar yapmam gerekecek. Yani benim düşüncelerim dışında da hani konuyu, hani düşüncelerimi belirtebilmek için ilk başta bazı şeyler açıklamam gerekiyor. Konuları yanlış açıklamamam gerekiyor. Yanlış açıklamamak istiyorum. Vesaire vesaire. Ama konu yazarsanız hani bahset, e, istediğiniz konularda video çekmem daha kolay olur. Hani spesifik olarak hani ne bileyim abi hani on altıncı yüzyıldaki bilmem ne akımının bilmem nesi hakkında ne düşünüyorsun? Ne bileyim. Evet. E, satranç yayını hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Ee, ha, sanırım bu kadar. Dikkat edin kendinize. Ee, kanalı arkadaşlarınıza falan önerin. Bunu da tekrar etmiş olabilirim. Ama bir sonraki sefere kadar bye.